Bir de E Y T'liler var. E Y T'lilere onlara da hiçbir şey yok. Yok yani, daha fazla bir şey söylememi beklemeyin. Yok işte.
Şu anda bizim gündemimizde bu yok. Ben gündemimizde olan konuları konuşmayı seviyorum.
Oysa ki yaklaşık iki buçuk ay evvel Grup Başkan Vekili Sayın Muhammed Emin Akbaşoğlu'yla da bir görüşmemiz olmuştu ve hükümetimiz tarafından bir çalışma başlatıldığının cevabını almıştık.
Çalışma takvimimizde E Y T'li kardeşlerimizin durumunu iki bin yirmi iki içerisinde ele alarak mutlak bir surette bunu da bir düzenlemeye bağlayacağız.
Adı gibi emin bir dille Emin Akbaşoğlu iki bin yirmi iki demişti. AK Parti Grup Başkan Vekili olarak konuştu ama iktidarın aslında gündeminde olmadığını bizzat Çalışma Bakanı Vedat Bilgin açıkladı. Bununla da kalmadı. Bu zamana kadar yapılan açıklamaların aslında siyasi olduğunu söyledi.
Tabii siyasetçilerin bu açıklamaları yapması doğal bir şey. Siyasetçi kendi perspektifinden sorunu.
İstemiyoruz bir seçim malzemesi olalım.
Yaklaşık beş milyon kişi emeklilikte yaşa takılı. Yıllardır haklarını arıyorlar. Söz verenler de oluyor ama seçim zamanlarında.
Biliyorsunuz Cumhur İttifakı'nın içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi yıllarca bizi seçim beyannamelerinde sizin hakkınızı çözeceğiz diye e, oyaladı, artık oyaladı demek istiyorum. E, biz oyalanacak yaşı çoktan geçtik.
E Y T'li kardeşlerimizin durumunun ele alınacağını ifade etmiştik.
Mecliste de e, tartışmalar oluyor. Hatta bazı açıklamalar, açıklamalarda bulunan milletvekillerimiz oluyor. Tabii siyasetçilerin bu açıklamaları yapması e, doğal bir şey.
Yaş dolayısıyla iş bulamıyoruz. En büyük sıkıntımız o. Benim çocuğum şimdi üniversitede okuyor. Sağdan soldan burs, burs bulmaya çalışıyorum. Sayın Vedat Bilgin bakan olmadan önce Çankaya Köşkü'nde özellikle görüşme yaptık. Ona hayat hikayemi anlattım.
Şu anda bizim gündemimizde bu yok. Ben gündemimizde olan konuları konuşmayı seviyorum.
Bakan yardımcısı iken de bizzat sorunlarını dinlediği E Y T'lilere kapıyı kapattı böylece Çalışma Bakanı. AK Parti Grup Başkan Vekili Akbaşoğlu'nun iki bin yirmi iki takvimini de taca çıkardı.
E Y T'liler tam da bu açıklama sırasında Çalışma Bakanlığı'ndaydı.
Biz on beş Mayıs'ta İstanbul Maltepe'de e, büyük E Y T mitingine hazırlanıyoruz. Bu açıklamayı yaparken e, Vedat Bilgin Bakanımızın e, o esnada da biz Çalışma Bakanlığı'nda Ankara'da e, davetiyesini özel kaleme sunmak üzereydik.
E Y T gündemimizde yok dedi Çalışma Bakanı.